Buranın gastronomisi çok güzeldir. Buranın sayfiye yerleri, lokantaları, kafeleri, işte bir büyük yatırımlar da yapıldı. İşte buranın neşesi gitti, buranın eski tarihi gitti, anılar gitti. Evlerimiz var. Şimdi bizim evimiz eski kalma, en az 200 üzerinde yazar, Arapça yazar eski yazıyla. 240-250 yıllık bir ev. Çatıları asırlık bir ev. Çatılar önce göçtü. Daha sonra artçılarla beraber kerpiçleri, taş, özel taşları vardı. Mardin taşı mı, Diyarbakır taşı mı? Çok sağlamdı ama artçılarla beraber ufak ufak o da gitti.
Anılarımız da gitti. Dedemizden anılarımız vardı. Büyüklerimizden anılarımız vardı. Misafirlerimiz vardı. Koca koca sinirlerimiz vardı. Misafir ağırlardık. Köylülüğü ağırlardık. Evlerimizde yani ahırlarımız vardı, misafir ahırlar, misafir odalarımız vardı.
Tamamı.
Ve tamamen şey oldu. Eski şey, Enkaz altında.
Enkaz altında.
İşte ne yapalım? Bura gastronomisinden yemek, fırın yemekleri. Öyle özel şefler de gelirdi buraya.
Turistler falan.
Turistler de gelirdi. Dışarıdan kendi Almanya'dan olan, bizim Hollanda'da olan eskilerimiz gelirdi. Gidenler falan. Evet. Et yemekleri çok güzeldi buranın. Havası çok serin olur akşamları. Burada kafelerimiz, oyun alanlarımız hep faaldi yani. Malatya'nın bu nefes alma yeriydi yaz günleri.
Gördüğünüz karşıdaki ev yaklaşık 95 yıllık dedemizden kalan evimizdi, yıkıldı. Burada üç tane daha evimiz vardı, onlar da yıkıldı. Valla biz devletten şu an 2020 Elazığ Malatya depreminden Kale'de, Pötürge'de ve Gelinciktepe'de yapılan yerleri gördük. İnşallah buraya da aslına uygun binaların yapılmasını TOKİ'den ve devletimizden bekliyoruz. Bizim bütün anılarımız burada. Biz Malatya merkezde oturuyoruz şu an ama yazın devamlı 6 ay buradayız. Genellikle Yeşilyurt'un konumu da o durumda. Yeşilyurt zaten gastronomi olarak Türkiye'nin değil dünyanın sayılı ilçelerinden biri ve bir an önce kazamızın, mahallemizin ayağa kaldırılmasını istiyoruz.
Evet.